Herkese merhaba arkadaşlar. İnternette gezinirken Starpower adında bir web site keşfettim. Bu web sitede üçlü priz yerine kullanabileceğiniz bir cihaz üretmişler ve bu cihazdan herhangi bir elektrikli cihazınızı tıpkı üçlü prize bağlar gibi önce bu prize bağlıyorsunuz. Bu prizde normal elektrik aldığınız prize bağlıyorsunuz. Yani iki priz arasında aracı bir priz var gibi düşünün. Buradaki elektrik akımını ölçerek harcadığınız elektrik kadar size token vereceğini vaat eden güzel projelerden bir tanesi. Şu an testnet aşamasında. Arka planda destekçileri arasında Helium ve Solana gibi projeleri gördüm. Zaten Solana ağını kullanıyor. Şurada gördüğünüz gibi Solana cüzdanı bağlı. Buy Now deyince sizi şöyle bir arayüze atıyor. Bu arayüzde zaten şu üçlü prizi görüyorsunuz. Zaten şu an ben birazdan ekrana yansıtacağım ve ekranda nasıl kurulduğunu da size adım adım göstereceğim. Şu anki fiyatı 109 dolar. Günümüzdeki yasalara göre ortalama 28 dolar ve üzeri ürünler gümrükte takılıyor arkadaşlar. Burada sizin yapmanız gereken bunların indirim günlerini takip etmek. Bazen %80, %90 oranında indirimler denk geliyor. Bu da genelde sene sonları oluyor. Bunları takip ederek 30 dolar sınırının altında ürünü getirtebilme şansınız hala var arkadaşlar. Ama bu projenin amacı ne? Neden bize token veriyorlar? Şimdi oraya geçelim. Starpower'ın asıl amacı merkezi olmayan, yani evimizdeki eşyaların aslında merkezi olmayan elektrik tüketen cihazlar olarak görüyor ki doğru. Her evden belli bir elektrik ücreti ödeniyor ama burada hangi cihazın ne kadar harcadığı aslında ya da hangi cihazdan ne kadar elektrik harcandığını bilmiyoruz. Starpower burada iki sorunu çözdüğünü söylüyor. Biri güç sıkıntısı, iki şebeke kararsızlığı. Yani bu evimizde kullandığımız küçük eşyalarının kullandığı enerjinin tamamen dağınık olduğunu gösteriyor. Bu aradaki bizim Starplug cihazları ise bunları tek çatı altında tutarak enerji tüketimi aslında bize bir rapor sunacak. Buna da sanal güç santralleri diyorlar. VPP adını vermişler. Buradaki amaç bu merkeziyetsiz ev eşyalarının elektriğini tamamen sanal bir şekilde merkezi olmayan bir sistem üzerinde çalışılabilir hale getirmek ve bu kaynakları daha raporlanabilir hale getirmek. Bu da gereksiz enerji tüketimini daha kullanılabilir hale getirmeye çalışmak için geliştirilmiş bir proje haline getiriyor. Bunu zaten şuna benzetiyorlar. Tıpkı muson yağmurlarında biriktirilen bu su kaynaklarını daha temiz enerjiye dökmek için kurulan barajlara benzetiyorlar. Burada da sanal güç santralleri ismini verdikleri VPP ağını kullanmaya çalışacaklar. Zaten yakın zamanlarda Grass adında da bir projeden bahsetmiştim. Burada da yine internetin kullanılmayan bant Kullanarak size bir ödüllendirme yapmışlardı. Bunların tamamını DePIN proje diyoruz. Bu Starpower'da DePIN projeler arasında giriyor. Çünkü gerçek hayatta aslında bir nevi sanal hayatı bir araya getiren projelere diyoruz bu projeleri. Burada da gerçek hayatta karşılaştığımız bir sorunu yine sanal bir versiyonla, yani Web3 teknolojisiyle bir araya getirerek gerçek hayatta karşılaştığımız bir sorunu çözmeye odaklı projelerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi ise bu ürün bana Belçika'dan geldi. Solana ağındaki bu projeyi adım adım nasıl kurulur, mobil aplikasyonu nasıl yapılır, ödüllendirilmesi nasıl, zaten şu an bir testnet ağında bunu izleyelim. Öncelikle mobil aplikasyonu indirince arayüz bu şekilde. Önce bizim burada yapmamız gereken kendi ürünümüzü bulup next demek. Daha sonra izin ver tuşuna basıp Bluetooth'umuz açık olup ve Wi-Fi ağına bağlandıktan sonra ara deyip cihazımızın bulmasını ve Wi-Fi ağını bulmasını sağlamak. Wi-Fi ağını bulduktan sonra üzerine bir kere tıklıyoruz. Daha sonra buraya Wi-Fi şifremizi yazıyoruz ve confirm deyip devam ediyoruz. Daha sonra Verify Your Device ve Bind ekranı geliyor. Bunları da yine kodları kopyalayıp devam ediyoruz. Ve ardından konum onayımızı yapıp devam ediyoruz. Artık ürünümüz hazır, bağlı şekilde görünüyor ve üzerine bir kere tıklayıp ürünümüzün ayarlarından Star Plug yanındaki butondan aktif etmemiz yeterli olacak. Aktif ettikten sonra artık cihazımız madenciliğe hazır. Cihazımız bağlandıktan sonra Harvest tuşuna bir kere basıp 5 adet daha Nova Token hediyemizi alabiliriz. Daha sonra Explorer ekranında aktif olan Starplug cihazlarını görebilirsiniz. Son olarak söylemek istediğim şey, üründe yaptığınız madenciliği claim etmek için 6 saatte bir girip claim edebiliyorsunuz. 6 saatte bir girmezseniz 6 saat beklemenizi söylüyor. 6 saati aşırırsanız da toplam ödül miktarınız artarak yine claim yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bana destek olmak istiyorsanız mutlaka bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Yine aklınıza takılan sorular varsa Telegram grubuma gelip Telegram grubumda bana bu sorularınızı sorabilirsiniz. Yine yorum kısmından aynı şekilde bana bu sorularınızı iletebilirsiniz. Telegram grubuma ulaşmak için açıklama kısmındaki Telegram grubumun linkine tıklayarak grubumuza ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dilerim.